Değerli Denetim TV izleyicileri, ben Abdullah Çavuş, Bağımsız Denetçiler Derneği Genel Başkanıyım. Adli muhasebecilik eğitimleri kapsamında çekmeye başladığımız videolardan 29.sü ile karşınızdayız. Bugünkü videomuzda bilirkişilerin yazacağı raporların içerikleri ve raporların değerlendirilmesiyle ilgili hususlar hakkında araştırmalarımızı sizlerle paylaşacağız. Konuyu sizler için yapmış olduğumuz slaytlara dönerek anlatacak olursak daha iyi anlaşılacaktır. Adli Muhasebecilik Mesleği Eğitimleri 29. video. Bilirkişi rapor içerikleri ve değerlendirilmesi. Bilirkişi rapor içerikleri. Rapor içerikleri Bilirkişilik Yönetmeliği 55. maddesinde düzenlenmiştir. Buna göre rapor içerikleri aynen aşağıdaki gibidir. 1. Görevlendirmeyi yapan merci. 2. Dosya numarası. 3. Yargılamanın taraflarına ait bilgiler. 4. Görevlendirme tarihi ve süresi. 5. İncelemenin konusu. 6. Kendisinden gözlemlenmesi ve incelenmesi istenen maddi unsurlar. 7. İnceleme yöntemi. 8. Bilimsel ve teknik dayanaklar. 9. Gerekçeli sonuç. 10. Raporun düzenlenme tarihi. 11. Bilirkişi gerçek kişi ise adı ve soyadı, ünvanı, sicil numarası ve imzası. 12. Bilirkişi tüzel kişi ise ticaret ünvanı, kanuni temsilcinin adı ve soyadı, tüzel kişi adına raporu tanzim eden gerçek kişi bilirkişinin adı ve soyadı ile sicil numarası ve imzası. Bilirkişi raporunun içerikleri. 2. Birden fazla bilirkişi görevlendirilen durumlarda farklı görüşler varsa raporda ayrı ayrı açıklanır. Farklı görüşler ayrı bir rapor halinde mahkemeye sunulabilir. 3. Bilirkişi raporuna incelemeye esas maddi unsurları belgeleyen ve sonuçların açıklanmasına yardımcı olan şema, harita, kroki, fotoğraf, tablo ile diğer kayıt ve belgeler de eklenir. 4. Bilirkişi raporunda ve sözlü açıklamaları sırasında hukuki nitelendirme ve değerlendirmelerde bulunamaz. Bilirkişi raporunun değerlendirilmesi madde 56. 1. Bilirkişi raporu görevlendirmeyi yapan merci tarafından diğer delillerle birlikte serbestçe değerlendirilir. 2. Görevlendirmeyi yapan merci bilirkişi raporundaki eksiklik yahut belirsizliğin tamamlanması veya açıklığa kavuşturulmasını sağlamak için bilirkişiden yeni sorular yöneltmek suretiyle ek rapor isteyebilir. 3.
Bilirkişi raporunda eksik veya anlaşılmaz hususların bulunması halinde görevlendirmeyi yapan merci tarafından belirlenen süre içinde bilirkişiden yazılı açıklama istenilir. İhtiyaç duyulduğu takdirde bilirkişinin oy ve görüşünü sözlü olarak açıklamasına karar verilirse açıklamaları tutanağa geçirilir ve bilirkişinin de imzası alınır. Kurul halinde görevlendirme söz konusu ise bilirkişilerin bilgilerine başvurulan hususu hemen aralarında müzakere etmelerine imkan tanınır ve müzakere sonucunda açıklanan oy ve görüş tutanağa geçirilerek bilirkişilere imza ettirilir. Değerli Denetim TV izleyicileri, Adli Muhasebecilik eğitimleri kapsamında çektiğimiz 29. video ile karşınızdaydık. Bu tür videoların devamı anlamında kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenip paylaşmanızı bekler. İyi günler dileriz.